Merhaba, buradayım. Böyle göründüğüme bakmayın, ben diğerlerinden farklıyım. Satılan 2 milyonuncu Fiat 500 olmak üzereyim. Acaba bana yollarda kim eşlik edecek? Onunla tanışmayı iple çekiyorum. Bir kadın mı, erkek mi? Şu ana kadar bile etkileyici bir yolculuk oldu. Hey, henüz tamamımı görmediniz. Şu an sadece bir şaseyim. Sizinle konuşurken şekilleniyorum. Nereye gidiyoruz? Oo, boyanıyorum. Peki benim gibi bir otomobil için hangi rengi seçtiler dersiniz? Evet, bu çok güzelmiş. Çok özel bir Fiat 500 için mükemmel bir kıyafet. Hey, gıdıklanıyorum. Kırmızıya bayılırım. Önümüzdeki uzun yolculuklar için yakıta ihtiyacım olacak. Wow, Twin Air turbo motor. Birlikte gideceğimiz pek çok yer var dostum. Neredeyse hazırım. Farlarım. Gülüşüm yeterince mükemmel mi? Hadi, çok heyecanlıyım. Hemen bir tura çıkmak istiyorum. İşte hazırım. Biraz zaman aldı ama değdi açıkçası. Dışarıda kimler var? Beni kim seçecek? Nereye gideceğiz? Beni nereye götürecekler? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Evet, işte benim sürücüm. Sonunda sıram geldi. Herkes beni bekliyor. Buraya gelene kadar yaşadıklarım bunlar işte. Almanya'daki bu güzel showroom'a. Beni neler bekliyor çok merak ediyorum. Yoksa şanslı kişi o mu? Çok tatlı birine benziyor. Çok iyi anlaşacağımıza eminim. Kim olduğumu öğrendiğinde yüzündeki ifadeyi görmek istiyorum. Selam Melanie. Kendine çok özel bir yol arkadaşı seçtin. Övünmek gibi olmasın ama inanılmazımdır. Çünkü ben 2 milyonuncu Fiat 500'üm.